Hatay Tanıtım Günleri tabii ki gastronomisiyle ön plandaydı. Şimdi de Kırıkhan Ciğercisi'ndeyiz. Kırıkhan Ciğercisi'nin sahibi Sami Urfanoğlu ile beraberiz. Sami Bey merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Bizim Kırıkhan meşhur ciğerimiz var. Ciğeri şişimiz var. Ondan sonra Hatay'ın içli köftemiz var. Oruğumuz var, acılımız var. Ondan sonra Adana'mız var, kağıt kebabımız var. Çeşitimiz bol.
Evet.
Elimizden geldiği kadar gelen misafirleri ağırlamaya çalıştık. Kullandığımız ürünler doğal, tamamen kendi ürünlerimiz. O yüzden gelenler memnun kaldı. Biz de memnun kaldık bizleri ziyaret ettikleri için. Bizleri böyle müşerref ettikleri için biz de mutluyuz.
Evet sevgili izleyenlerimiz, gerçekten Sami Usta gün içinde çok yoğundu. Biz de ara ara çekimlerimizi yaptık. Akşam oldu anca fırsat bulduk röportaj için. Sami Bey, biz de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. İlerleyen zamanlarda inşallah tekrar karşılaşırız.